Arkadaşlar merhaba. Dünya Katolik camiasının lideri Papa Francis öldü ya da öldürüldü ya da öldürüldü mü? Bu soruyu sormak istiyorum. Neden? Bununla ilgili bir analiz yapacağım arkadaşlar. Bu analizi sonuna kadar dinleyin. Yorumlarınızı siz de yapın. Aynı görüşte miyiz? Farklı bilgiler var mı? Onları da ortaya koyalım. Daha interaktif bir yayın gerçekleştirmiş olalım. Şimdi arkadaşlar, Papa Francis liberal bir papaydı. Birçok kesim tarafından da sevilmezdi. Latin Amerikalıydı, Arjantinliydi. Özellikle gelenekçi ve muhafazakar Katolik kardinaller tarafından sevilmeyen bir şahıstı kendisi. Nedenlerinden bir tanesi LGBT'lilere fazla özgürlük tanımış olması gibi sebeplerden dolayı Papa'yı daha liberal bulup ve Katolik camiasına uygun olmayan görüşleri olduğundan dolayı gelenekçi olan kardinaller genelde Papa'yı sevmezlerdi. Biliyorsunuz papalar seçildikten sonra ölene kadar görevlerinin başında kalırlar. Ta ki istifa edene kadar. İstifa eden papalar var mı? Evet, bu örnekler vardı. Yalnız bu Papa Francis istifa etmeyeceğini defalarca dile getirmişti. Ölene kadar görevimi yapacağım diye söylemişti. Şimdi bu Papa'nın en önemli dünya din tarihini ya da Hristiyanlık tarihini kökünden sarsacak bir ideali vardı arkadaşlar. Bu önümüzdeki Mayıs ayında Türkiye'ye gelecekti ve İznik Konsülü'nün 1700. yılı kutlamalarında kendisi burada bir ayin gerçekleştirecekti. Bunun kararını almıştı. Bununla ilgili Vatikan Devlet Sekreteri Türkiye'ye geldi, İznik'e geldi. Papa'nın ayin yapacağı yere kadar tüm ayarlamaları yaptı, tüm izinleri aldı ve Vatikan'a tekrar döndü. Ve Papa sağlığı yerinde olsaydı Mayıs ayında İznik'e, Türkiye'ye gelecekti. Bu planını gerçekleştirecekti. Yalnız burada bir handikap vardı arkadaşlar. Bu handikap Hristiyan dünyasını çok yakından ilgilendiren bir handikaptı. 14 Şubat 2025 tarihinde Papa apar topar rahatsızlandı ve hastaneye kaldırıldı. Yaklaşık 2 ay hastanede kaldı. Durumunun ağır olduğu söylendi. Tam ölmesi beklenirken tekrar kendine geldi, ayaklandı ve halkını selamladı. Bu sefer herkes iyileşeceğini düşünüyordu, bekliyordu. Ne olduysa hiç umulmadık bir şekilde öldüğü haberi geldi arkadaşlar. Dolayısıyla yeniden bir papa seçimi yapılacak ve bu papanın icraatleri son bulmuş olacak. Peki bu papanın Türkiye ziyaretini gelenekçi ve muhafazakar kardinaller niye istemiyordu? Buraya da değinelim. Çünkü papanın Türkiye ziyareti yapılırsa gerçekleşmesi muhtemel kehanetler vardı arkadaşlar. Aziz Malagi kehanetlerine göre Papa Türkiye'yi ziyaret ederse Armageddon Savaşı gerçekleşecekti. Ve aynı zamanda Yedi Tepeli şehir yıkılacaktı. Bu Yedi Tepeli şehir Roma'da olabilir, İstanbul'da olabilirdi. Malagi kehanetlerine göre 112. Papa Papa Francis'ti ve son Papa olacaktı eğer Türkiye ziyaretini gerçekleştirmiş olsaydı. Papalığın sonu gelecekti.
Bu kehanetleri engellemek için gelenekçi ve muhafazakar kardinaller Papa'nın Türkiye ziyaretini engellemeye çalışıyorlardı ki bu kehanetler gerçekleşmesin. Şimdi Papa'nın ölümüyle ilgili gerekli olan soru işaretini ben buraya bıraktım diye düşünüyorum. Lütfen önemsenmesi gereken bir soru işareti mi <laughs> değil mi? Bunun kararını siz verin ve yorumlarda bahsedin bundan. Şimdi bundan sonra ne olacak? Papa öldü, yaşasın yeni Papa diyecekler. Çünkü Malagi kehanetleri de gerçekleşmeyecek diye düşünüyor Hristiyan alemi. Bundan sonra sorulması gereken, düşünülmesi gereken en önemli konu papalık hakkında. Eğer ki hiç olası değil ama 40'lı yaşlarda bir papa seçilirse bu dönemde bu konuyla ilgili de ben bir kehanette bulunacağım. Sizlere detayları aktaracağım. Şimdilik bu konuyu burada bitirmek istiyorum. Vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olun, destek verin. Yayınlarımızı paylaşın ki fikirlerimiz, analizlerimiz daha fazla kişiye ulaşsın. Vermiş olduğunuz tüm destekler için de çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.